Kızım Zeynep'in sesi mutfaktan yükselirken, elindeki faturayı öfkeyle masaya vurdu. Babacığım, bu böyle gitmez artık. Elektrik faturası üç bin lira gelmiş. Doğalgaz iki bin beş yüz. Market alışverişini saymıyorum bile. Damadım Serkan kanepede yayılmış, televizyondaki magazin programını izliyordu. Başını bile kaldırmadan mırıldandı. Emekli maaşın yetmiyor işte Mehmet amca, ne yapalım? altmış sekiz yaşındaydım ve üç yıldır kızımın evinde kalıyordum. Kendi evimi satıp onlara verdiğim paranın üzerinden tam üç yıl geçmişti. O zamanlar ne kadar mutlu görünmüşlerdi. Babacığım, sen bizimle kalacaksın. Bu ev senin de evin demişti Zeynep. Şimdi ise her ay aynı tartışmayı yaşıyorduk. Emekli maaşım dokuz bin lira. Bunun yarısını eve veriyorum. Gerisini de ilaçlarıma ve küçük ihtiyaçlarıma harcıyorum dedim sakin bir sesle. Zeynep sinirle güldü. dokuz bin lira mı? Bu parayla ancak mutfak masrafı çıkar baba. Biz senin yüzünden batıyoruz. Serkan yerinden doğruldu. İki yıldır iş bulamadığını, piyasanın kötü olduğunu söyleyip duruyordu ama iş aramak için pek çaba gösterdiğini de görmemiştim. Mehmet amca, açık konuşalım. Ya daha fazla katkı yaparsın ya da başka bir yer bulursun kendine. Soğuk sözleri içimi acıttı. kırk yıl çalışmıştım fabrikada. Eşim Ayşe vefat ettikten sonra yalnız kalmıştım. Zeynep ısrarla yanlarına almıştı beni. Babacığım, o koca evde yalnız kalma, bizimle gel demişti. Evimi satmıştım. Aldığım paranın büyük kısmını onların ev kredisine vermişim. Geriye kalan elli bin lirayı da kenara koymuştum acil durumlar için. Zeynep masadaki faturaları topladı. Sonra aniden durdu. Bekle baba, sana beş yüz lira vereyim. Git bir piyango bileti A L V, belki şansımız döner. Parayı uzatırken yüzünde alaycı bir gülümseme vardı. Hadi git de biraz hava A L V, Milli Piyango'nun büyük ikramiyesi varmış bu hafta. yüz milyon lira. beş yüz lirayı aldım, cebime koydum. Paltoma uzandım, ağır ağır giydim. Dışarı çıkarken arkamdan Serkan'ın sesini duydum. Belki de zengin oluruz Mehmet amca, kim bilir. Sokağa çıktığımda Ankara'nın soğuk havası yüzüme çarptı. Kızılay'a doğru yürümeye başladım. Yürürken düşünüyordum. Üç yıl önce Çankaya'daki evimi satmıştım. dört milyon liraya satılmıştı ev. Üç buçuk milyonu Zeynep'le Serkan'a vermiştim. Gerisi bende kalmıştı. Şimdi ise dokuz bin liralık emekli maaşımla onlara yük olmuştum. Milli Piyango bayisine girdim. Tanıdık bayi Hasan güler yüzle karşıladı beni. Mehmet abi, hoş geldin. Büyük ikramiye için mi geldin? yüz milyon lira bu hafta. Evet Hasan, üç bilet alacağım dedim.
Bir tanesi Zeynep Yılmaz adına, iki tanesi de Mehmet Demir adına olsun. Hasan şaşırmadı. Müşteriler bazen başkası adına bilet alırdı. Makineden biletleri çıkardı. Aynı numaralarla mı olsun abi? Evet, aynı numaralar olsun dedim. Hasan üç bileti de aynı numaralarla doldurdu. Çekiliş salı akşamı. Bol şans Mehmet abi. Sağ gösteren el. Eğer bu hikayeyi beğeniyorsanız, bir sonrakini kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Biletleri cebime koydum. Zeynep'inkini ayrı, benimkileri ayrı yerleştirdim. Eve dönerken içimde garip bir his vardı. Adalet er geç tecelli ederdi. Belki de o gün gelmişti. Eve döndüğümde Zeynep'le Serkan salonda oturuyorlardı. Biletleri aldın mı baba diye sordu Zeynep. Masanın üzerine üç bileti de koydum. Aldım, çekiliş salı akşamı. Serkan biletlerden birine göz attı. Hepsi aynı numaralar. Niye böyle yaptın ki? Şansımızı artırır diye düşündüm dedim. Günler su gibi aktı. Salı akşamı geldiğinde hep beraber televizyonun karşısına oturduk. Çekiliş programı başladığında Zeynep elinde biletlerle heyecanla bekliyordu. İlk rakam yedi çıktı. Zeynep bilette kontrol etti. yedi var dedi. İkinci rakam on dokuz. on dokuz da var, sesinde heyecan artmıştı. Üçüncü rakam yirmi üç. Serkan ayağa fırladı. yirmi üç de var. Üç rakam tuttu bile. Dördüncü rakam otuz bir çıktı. Zeynep'in elleri titremeye başlamıştı. otuz bir de var. Dört rakam. Serkan bileti Zeynep'in elinden aldı. Gözlerine inanamıyordu. Beşinci rakam kırk yedi. Zeynep çığlık attı. kırk yedi de var. Beş rakam tuttu. Beş rakam. Son rakam elli dokuz açıklandığında salon sessizliğe büründü. Zeynep bileti kontrol etti. Tekrar kontrol etti. elli dokuz. Hepsi tuttu. yüz milyon lira kazandık. Serkan Zeynep'i kucaklayıp havaya kaldırdı. İkisi de sevinçten ağlıyordu. Zengin olduk. Artık para derdimiz yok. Her şeyi yapabiliriz. İstediğimiz evi alabiliriz. Tatillere gideriz. Zeynep aniden bana döndü. Yüzündeki sevinç yerini farklı bir ifadeye bırakmıştı. Baba, artık bizim hayatımız değişti. Senin için güzel bir huzurevi buluruz. Yaşıtlarınla vakit geçirirsin. Serkan araya girdi. Evet Mehmet amca, artık bize ihtiyacın yok. Bizim de sana ihtiyacımız yok açıkçası. yüz milyon liramız var. Kendi hayatımızı yaşayacağız. Onları sakin bir şekilde izledim. Kızım, biletteki ismi okudun mu hiç diye sordum. Zeynep şaşkınlıkla bileti tekrar inceledi. Yüzü bembeyaz oldu. Mehmet Demir yazıyor burada. Bu senin adın.
Evet, benim adım. O bilet bana ait. Sizinki masada duruyor, Zeynep Yılmaz adına olan. Serkan öfkeyle bana yaklaştı. Bu bizim paramızla alındı. Bize ait. Hayır, beş yüz liranızla size bir bilet aldım. Kendi paramla kendime iki bilet aldım. Aynı numaralarla. Kazanan bilet benim adıma. Zeynep ağlamaya başladı. Baba yapma bunu. Biz aileyiz. Üç yıldır sana baktık. Üç yıl mı? Üç yıl önce size üç buçuk milyon lira verdim. Evimi sattım sizin için. Şimdi de beni kapı dışarı ediyordunuz. Yük olmuşum size. Bileti alıp cüzdanıma koydum. Diğer iki bilet de oradaydı, yedek olarak. Bavullarım hazırdı zaten. Son günlerde her şeyi planlamıştım. Baba gitme, konuşalım diye yalvardı Zeynep. Ama ben kapıya yönelmiştim bile. Serkan önümü kesmeye çalıştı ama kararlı bakışlarım onu durdurdu. O gece Ankara'nın iyi otellerinden birine yerleştim. Ertesi gün Milli Piyango İdaresi'ne gittim. İşlemler iki hafta sürdü. Vergi kesintilerinden sonra elime altmış milyon lira geçti. Hayatımda ilk kez gerçekten özgürdüm. Bodrum'da deniz manzaralı bir ev aldım. Küçük ama bana yeten, huzurlu bir ev. Bahçesinde limon ağaçları vardı. Her sabah denizi seyrederek çayımı içiyordum. Komşularım saygılı insanlardı. Kimse bana yük gözüyle bakmıyordu. Zeynep defalarca aramaya çalıştı. Mesajlar attı. Özür diledi. Serkan tehditler savurdu önce, sonra o da yalvarmaya başladı. Hiçbirine cevap vermedim. Numaramı değiştirdim. Bodrum'daki evimde huzur içinde yaşıyorum şimdi. altmış sekiz yaşında yeni bir hayata başladım. Param var, sağlığım yerinde, kimseye muhtaç değilim. Her akşam balkonda otururken düşünüyorum. Adalet geç de olsa geldi. Kızıma ve damadıma verdiklerim boşa gitmedi aslında. Bana gerçek yüzlerini gösterdiler. Paranın insanları nasıl değiştirdiğini, ailenin ne kadar kolay unutulabildiğini öğrendim. Bazen eşim Ayşe'nin fotoğrafına bakıyorum. Keşke yanımda olsaydı. Bu evi çok severdi diyorum. Limon ağaçlarının altında çay içerdik beraber. Ama yalnız değilim aslında. Özgürüm. Kendi kararlarımı veriyorum. Kimseye hesap vermiyorum. Komşum Fatma Hanım dün börek getirdi. Hoş geldiniz Mehmet Bey dedi. Mahallemize güzel bir komşu kazandık. İşte gerçek komşuluk buydu. Karşılık beklemeden yapılan iyilik. Zeynep'i affettim mi? Hayır.
Affetmedim ama kin de tutmuyorum. Sadece hayatımdan çıkardım. Üç yıl boyunca bana yaşattıkları için Serkan'a da kızgın değilim artık. Onlar sayesinde gerçek mutluluğun ne olduğunu öğrendim. Yalnız ama özgür olmanın, kimseye yük olmadan yaşamanın değerini anladım. Yarın İzmir'e gideceğim. Orada yaşayan eski dostlarımı ziyaret edeceğim. Sonra belki Antalya'ya geçerim. Artık istediğim yere gidebilirim. Param var, zamanım var, özgürlüğüm var. Gece olduğunda balkonda oturuyorum. Denizin sesini dinliyorum. Yıldızlara bakıyorum. Hayat altmış sekiz yaşında da güzel olabiliyormuş. Yeter ki insan kendi değerini bilsin, kimseye muhtaç olmasın. Beyaz Kalın onay işareti hikaye hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Yeni hikayelerimizi kaçırmayın.